Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde bir elektriksel alan sorusu var. Bakın, şekildeki eşit bölmeli yatay düzlemdeki düzgün elektriksel alana dik doğrultuda yerleştirilen eşit hızlarla atılan Qx ve Qy yüklü cisimlerin kütleleri eşittir. Bu cisimler bakın K ve L noktalarından geçtiğine göre Qx'in Qy'ye oran nedir? Öncelikle elektriksel alan bu tarafa doğru gidiyorsa demek ki burada artı yükler var bakın arkadaşlar. Peki bizim yükümüz elektriksel alanın hareket yönüne ters yönde böyle döndüğüne göre bir defa x'in yükü eksidir. Peki bu ise bakın yine böyle dönüp düzgün çembersel hareket yaptığına göre demek ki bunun yükü de nedir? Artıdır. Peki elektriksel kuvvet nedir buna etki eden? Q çarpı E'dir. Demek ki bu cisme etki eden elektriksel kuvvet Q çarpı E kime eşit? Merkezcil kuvvete eşit. Neden? Çünkü bu 1, 2, 3, 4R yarıçaplı. Bakın şurada bu böyle dönecek bakın. 4R yarıçaplı bir çember çiziyor bakın bu yörüngede. Peki bunun merkezi yarıçapı 4R ise Q çarpı E kime eşit? M çarpı V kare Vx'in karesi bölü Rx. Bakın bu buna eşit. Bunun etkisi de dönüyor çünkü. Peki buradan bizim Rx yarıçapımız kime eşit olur? Mx Vx'in karesi bölü Q yükü çarpı E'dir. Aynısı gibi R'ye bakacak olursam bakın My Vy'nin karesi bölü Q çarpı E'dir. Peki bunları birbirine oranlayayım arkadaşlar. Rx'in R'ye oranına gelince burası nedir? 1, 2, 3, 4R yarıçaplıdır bakın. Demek ki şuraya yazıyorum 4R yarıçapı bölü Ry'nin yarıçapı nedir? Bakın şöyle döndüğüne göre burası 2R yarıçaplı bir çember çizmektedir bu da. Bakın bu da 2R'dir. Peki bunları yazdığım zaman bakın ne çıkacak şurada? Şuraya çözeyim. Mx Vx'in karesi bölü Q çarpı E. Bakın Q çarpı E. Şurası Qx, EX, Qy, EY. Burası My, Vy'nin karesi. Peki bizden istenilen şunların hepsi birbirlerine eşit bakın. Birbirlerini götürdü bunlar. Peki burada ne kaldı? Qy bölü Qx kaldı. Demek ki burası Qy bölü Qx. Ama bizden istenilen Qx bölü Qy dediğine göre o da ne olur? 1 bölü 2 olur. Ama birinin yükü artı birinin yükü eksi olduğuna göre o halde doğru cevap D seçeneğidir.